Al. Alsana. Hı hı.
Bilen var mı?
Hı hı.
Hoş geldiniz. Arkadaşlar bahçe suluyorum bugün de. Sizinle canlı yayın yaparak. Hoş geldiniz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Yeni gelenler hoş geldiniz. Yaren hoş geldin. Rümeysa hoş geldin. Ağaçlarımıza ters atmıştık arkadaşlar. Yakmasın diye su tutuyorum. Gübre. Ters, belki tersi bilmeyen olur ama gübre diyelim. Seramızın içinde sulayacağım arkadaşlar şimdi. İzlerseniz göreceksiniz. Seramdaki çıkanları görün. Yeşilliklerim çıkmaya başlamış, yeşermeye. Evet Rümeysa.
Rıfkı gel, Rıfkı gel. Rıfkı. Arkadaşlar komşumuzun bahçesinde de ördek var. Bakın göstereyim size. Şimdi serayı sulayalım girip arkadaşlar. Burasına salatalık ektik arkadaşlar. Daha dün ektik. Şurada soğan falan ekili. Bunlar yeşermeye başladı arkadaşlar. Bakın soğan, sarımsak. Yavaş yavaş görünmeye başladılar. Şurada ıspanak ekili arkadaşlar. Ispanaklarım da görünüyor. Bakar mısınız? Yeşil yeşil. Sulayalım da daha çabuk çıksın inşallah. Ali anlamadım Ali. Ey velet ö diyor. Ne o? Selam, aleyküm selam. Arkadaşlar beğeni yapar mısınız? Osman Coşkun. Ne oldu Osman?
Süper ya demiş Revane. Evet. Sera büyük. Kocaman bak Revane. Ama aziyetlidir. Eziyetlidir demek istemiş. Evet, biraz uğraşırsan oluyor. Yemede olur. Hiçbir şeyin eziyeti yok, şeyi yok. Yani kolayı yok. Hiçbir şeyin. Hep eziyetli olur ama bu işlerde daha iyi, zevkli yani. Böyle işleri ben çok seviyorum arkadaşlar. Bahçe işini, sera, ekme, böyle işleri seviyorum. O yüzden müstakil ev yaptırdık, bahçeli villa. Uğraşıyoruz. İyiyim Revani, sağ olasın. Sen nasılsın? Abla yeni geldim, ne yapıyorsun? Anlatır mısın? Yetkin. Ablam bahçe suluyorum, serayı suluyorum. Serada yeşilliklerim çıkmış şöyle azar yeni yeni bakar mısınız? Şöyle göstereyim. Yeni yeni çıkmaya başlamış, yeşermeye. Ben de suluyorum yani. Suyunu aldıkça daha iyi olur, büyür. Bu kadar yeter bence. Suyu kapatalım. Sizinle şöyle bahçe turu yapalım arkadaşlar. Ben teşekkür ederim Yetkin. Sobamız da var arkadaşlar bahçemizde. Bizimki şehirde köy hayatı. <laughs> Bakar mısınız? Soba da yakıyoruz. Börek, çörek yapmak istediğimiz zaman, canımız istediği zaman pişiriyoruz burada. Adımı ne yapacaksın Revane, merak mı ettin? Tanıdın mı? Burada civcivlerimin kümesi.
Arkadaşlar bunun çiçeklerin bakın. Tohumunu ektim. Şöyle. Bunun içindekiler hep çiçek tohumu. Böyle ektiğimiz zaman bunlar hep çıkıyor. Hemen hem de üç günde dört günde çıkıyor. Bakın arkadaşlar bilginiz olsun. Bunlar kuruduğu zaman çiçek tohumları böyle bunları attığınız zaman yerden hemen çıkıyor. Bu çiçek de daha bir değişik arkadaşlar. Bakar mısınız? Bunun içindeki tohum şöyle. Bunu ektiğimiz zaman çıkıyor bu da. Bakın size göstereyim. Şöyle açayım. Bu. Bu da bunun tohumu. Bakın hepsinde var içinde. Burayı da sarımsak ektik arkadaşlar.
Kokuları var mı?
Ablam, canım.
Kokuları var mı çiçekleri?
Kokuları var mı? Evet evet kokuyor. Güzel kokuyor bu. Kadife çiçeği diye geçiyor revane. Civcivler. Şuraya oturayım da sohbet edelim arkadaşlar sizinle. Sar, ne sarımsak çok seviyor. Revane sarımsağı çok seviyormuş. Evet, sarımsak faydalı bir de revane. Yeşili de çok güzel olur. Şurada da var bak, ekmiştim. Yeşilini yemek için. Büyüdü bayağı bir. Göstereyim ben size. Soğan ve sarımsak. Şurada çıkmış, bayağı çıkmış bak, yeşil yeşil. Şunlar şalgam. Turp şalgam.
Ablam evimizi bu yıl yaptırdık. Bir yıl oldu. Bak şöyle göstereyim. Burası seramız. Bura evimiz. Arka tarafı bura evimizin. Size bir günde evimizin içini göstereceğim villanın arkadaşlar. Aleykümselam İcardi. Buralar açık hava, doğa çok güzel bir yer arkadaşlar. Bakarsanız görürsünüz. Her tarafımız açık. Doğamız güzel. Buralar yemyeşil oluyor yazın. Şimdi gösteremem Revane. Başka zaman inşallah. Benim de dilim öyle dönmüş demek Icardi. Tamam Icardi diyeyim hadi. Evimizi size ön taraftan göstereyim durun. Oldu mu Icardi? Burası evimizin ön tarafı. Dışarıya çıkayım, dışarıdan bakarsınız geride.
Baba bir kere seni göster. Baba bir kere seni göster. Annem canlı yayın yapıyor mu?
Rıfkı. Rıfkı.
Teşekkür ederim. Revane. Rıfkı. Gel Rıfkı. Rıfkı gel. Gel oğlum. Rıfkı. Gölgemi gördün Revane. Gör bakalım ne olacak Revane. Selam Tuğba. Yoruldum artık oturayım. Ben yaşlı bir bayan. Arkadaşlar beğeni de yaparsanız sevinirim. Abone olmayanlar abone olsun. Sorunuz varsa sorabilirsiniz. Pelekeninize mi diyor, ne diyor?
Plakanıza diyor.
Arabanın plakasına mı bakacakmış?
otuz sekiz desene.
otuz sekiz. Kayseri, Kayseri, Revane. Ney Revane, neye yalvarıyorsun? Ha şey mi? Beğeni yapsınlar diye mi? Ay canım benim, teşekkürler.
Sizler neler yapıyorsunuz arkadaşlar? Sizlerin de var mı bahçesi, bahçe işiyle uğraşan? Var mı aranızda? Tabii sorabilirsin Revane. Evimizi merak ediyorlar, içini görmek istiyorlar.
Hmm.
Gösterelim.
Zamanı var deseydi.
Plakaya niye bakıyorsun Revane? otuz sekiz dedim ya. otuz sekiz Kayseri. Odaya geçsek mi? Bir odayı da görsünler odamızın tekini. Mutfakta. Göstereyim. Merak ediyorlar. Bura mutfağımız arkadaşlar. Az bir şey göstereceğim. Mutfak ve odamızı ama başka zaman hepsini, evimiz dupleks, yukarıdan aşağıya kadar size tanıtacağım. Başka zaman ama. Şöyle size bir mutfağımı göstereyim önce. Böyle dupleks.
Anne benim oda falan dağınık.
Yukarıya çıkmayacağım. Bugün yukarı yok. Yukarıya başka zaman inşallah. Odamızın birini de şöyle şuradan kapıdan göstereyim.
Anne ben...
Burası büyük oda.
Of anne.
Göstermeyeceğim size, merak etme.
Allah Allah.
Tutmayacağım size.
Niye evi gösteriyorsun?
Şöyle karşıdan göstereceğim. Hayır, göstermeyeceğim.
Ne güzel diyor. Ne yapacaksın evde oturup da?
Yoruldum dışarıda.
Kapat o zaman. Uf.
Kızım ders mi yapıyorsun? İkra. Bay bay et arkadaşlara.
Bay bay.
Kaç kişi var?
On bir. Şey, televizyon şey açalım oradan kanalımızı.
Kanalımızı aç.
Anlamadım tamam.
Arkadaşlar girin kanalımı izleyin. Uzun videolarımı izlerseniz çok sevinirim. Biraz saate ihtiyacım var. Saatimin dolmasına az kaldı. Sizden tek ricam videolarımı izlerseniz.
İnternet yok ki.
Hadi kapat artık.
Arkadaşlar kapatıyorum artık. Görüşürüz yine. Yine açacağım sizin için evi komple göstereceğim. Görüşürüz. Hoşça kalın.
Ne?